Arkadaşlar merhaba, selamünaleyküm, aleykümselam. CSGO oynayamıyoruz artık, idare edin lan. Oynayamıyoruz. Paramız yok, bilgisayarımız yok. Lan ne oluyor? Uy ya. Niye çabuk bitti lan bu? Zınk. Allah Allah Allah. Zınk. Zınk. Niye ölmüyorum be? Arkadaşlar şunu şöyle bir atayım. Zınk. Acaba nereye geldi? Şu sıçtığımın videosunu ilk kere çekiyorum. Bir ses kaydetmiyor, bir şey etmiyor. Lan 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 lan. Öl. Hain düşman. Ana. La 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 buradayım. Bu nasıl söylüş ama kafam yok oldu. Arkadaşlar aslında ben Dream League Soccer çekecektim. Soccer. 2031 yayınladılar da. Ben oynamadım. Kasıyor oğlum. J7 Prime'dan oynuyoruz. Çekiyoruz video düşün. Zınk. Zınk. Adam. Ben kendi adamımı öldüremeyeyim mi? Ölsene lan amına kodum çocuğu. Öl. Ölmüyor. Ana bir bombamız kalmış tamam. Zınk. Şimdi. Bak baba. Bir de zınk. One tap machine. Zınk. Dağıtıyor. Neredesiniz lan? Arkadaşlar yerim dar olduğu için gülemiyorum, bağıramıyorum. <laughs> Ben imam değilim, gülebilirim. Ya bu adam nerede? Aa, taramalı aldım. Adamdan çalmıştım. Bak skin gidecek şimdi. Niye bitiriyorsunuz onu? Bir molotof atayım. Zınk. Uy. Tam oturtturdum. Zınk. İyiymiş ya bu. Bu ne, oyun çok bir çabuk bitti ya. Ha bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Niye bıraktım? Niye tekrardan başladım? Baktım YouTuber'lar fazla para kazanıyor. Azıcık biz de kazanak nasibimizi Allah diye aldım. Ananı. Ben bu